Hepinize esenlikler. Yattığın Yerden Edebiyat kanalında bu videoda Halit Ziya Uşaklıgil'le yine devam ediyoruz. Biliyorsunuz bir önceki videoda Mavi ve Siyah'ı incelemeye çalışmıştım. Bu videoda ise Halit Ziya Uşaklıgil'in zirvedeki eseri Ölümsüz romanı. Genelde bu <laughs> ünvanla anılıyor. Hakikaten de bu ünvana hak eden bir roman. Aşk-ı Memnu romanıyla bu videoda devam ediyoruz. Şimdi Aşk-ı Memnu ile ilgili konuşmak kolay değil. Çünkü belki de Türk edebiyat tarihinin en fazla konuşulmuş, en fazla tartışılmış, her köşesi kurcalanmış, incelenmiş bir romandan bahsediyoruz. Yeni bir şey söylemek, değişik bir şey söylemek neredeyse imkansız. Ayrıca sadece edebi çevreler değil, Türk insanı belki de Türk edebiyatında en çok Aşk-ı Memnu romanını tanıyor. Neden tanıyor? Hem okur olarak en çok okunan romanlar arasında olmasından dolayı, hem de televizyon uyarlamaları sayesinde en çok reytingleri almış diziler arasına giren Aşk-ı Memnu uyarlamaları yüzünden. Biliyorsunuz 1975'te Halit Refiğ TRT'ye bir Aşk-ı Memnu uyarlaması çekiyor. Kitabı okurken bu 6 bölümlük uyarlamayı YouTube'dan buldum, izledim. Gayet kitaba sadık, hatta bazen repliklerin birebir alındığı, yani uyarlama açısından bakacak olursanız çok başarılı bir uyarlama diyebilirim. Ama görüntü kalitesi vesaire falan, ses, bunlar ayrı tartışılır. Tabii ki yani Ay Yapım'ın 2008'deki Aşk-ı Memnu uyarlaması Kanal D'de yayınlandı. Türk televizyon tarihinde adeta altın harflerle kazınmış bir başarı öyküsü. Çünkü neredeyse yayınlandığı dönemde her 100 televizyon izleyicisinden 70'ini ekrana kilitleyebilen bir diziden bahsediyoruz. Ve bu dizinin tekrarları bile halen yayınlanıyor, halen izleniyor ve de YouTube'da dizinin serisi yüklü durumda. O videoların almış olduğu tıklamalara bakacak olursanız yani ne kadar popüler olduğunu, ne kadar sevildiğini, ne kadar izlendiğini anlamak mümkün. Dolayısıyla Türk insanının, Türk edebiyatının bir eseri olarak yani Aşk-ı Memnu'yu adeta biliyor Türk insanı. Ona tekrar bununla ilgili yeni bir şey anlatmak çok zor. Ama yazar ne yaptı da bu romanda bu kadar başarıyı sağladı? Ne var bu romanda insanları bu kadar kendisine çeken, bu kadar başarılı kılan? Neden bu roman bu kadar ölümsüz? Sorularının cevaplarının peşine düşersek belki de Aşk-ı Memnu'yu okumayı düşünen kişiler için daha yerinde bir inceleme videosu yapmış olabiliriz diye düşündüm ve ben bu soruların peşine düşeceğim. Şimdi tabii Halit Ziya Uşaklıgil'le ilgili Mavi ve Siyah incelemesinde bir önceki videoda yani yazarla ilgili bilgiler vermiş. Dileyen bir önceki videodan Halit Ziya Uşaklıgil kimdir, nasıl bir çevrede yetişmiştir, ne olmuştur, niye öyle olmuştur Edebiyat tarihinde nereye oturur, ne anlama gelir oradan bakabilir. Ama biz kısaca gene de bazı yerleri hatırlatalım. Mesela o dönemde Servet-i Fünun diye bir dergi var, edebiyat dergisi ve bu dergide kümelenmiş bazı genç edebiyatçılar var. Bunlar kendilerine Edebiyatı Cedide, yeni edebiyat hareketi diyorlar ve bir önceki kuşak tanzimatçıları, tanzimat edebiyatını eleştiriyorlar. O dönem siyasi baskıların yoğun olduğu, insanların ağzından bir söz çıkarsa sürgün yediği bir dönem ve bu dönemde edebiyatçılar sosyal siyasal mevzularla ilgilenmeyi tehlikeli buluyor. Genelde sanatta güzellik üzerinden yürüyen bir dönemden bahsediyoruz. Ve de yazılan eserlere baktığınız zaman da sosyal sorunların çok fazla irdelenmediği, sosyal sorunun biraz geri planda bırakıldığı eserler görüyoruz. Halit Ziya'nın Mavi ve Siyah'ında da bunları belirtmiştik. Genelde politik mesajı olmayan, sosyal mesajı az bir roman demiştik. Aşk-ı Memnu'da da yine politik mesajlar yok. Sosyal sorunlara girmeyen bir roman. Bir yalı hikayesi olduğu için bir yukarıdakiler aşağıdakiler türünde bir yapı arz ediyor. Yani yalının efendileri, hanımefendileri, işte beyzadeleri var. Bir de tabii ki çalışanları, yani aşçıları, hizmetçileri vesaireleri var. Buradan bir toplumsal eleştiri yapılabilir mi? Bence yapılamaz. Bu sadece yalı hayatına özgü bir niteliğin gösterilmesi olabilir bence. Halit Ziya edebi olarak nereye oturuyor? Yeni Edebiyat Hareketi, Servet-i Fünun dergisi. Onların da zaten böyle bir çabası, niyeti yok. Onlar edebiyatta batılı standartları yakalama, batı edebiyatına denk eserler verme peşindeler. O dönemde Batı'da roman gerçekçilik üzerinden ilerliyor. Tabii şimdi gerçekçilik ve naturalizm deyince sosyal sorunlara girmeyeceksen ne kalıyor o zaman? Psikolojik gerçekçilik kalıyor. Yani Halit Ziya çok güzel bir şekilde eserini hem dönemin yönetimiyle arasını bozmayacak, başını belaya düşürmeyecek şekilde hem de aradığı edebi standartları yakalayabileceği şekilde bir alana çekiyor. Psikolojik gerçekçilik üzerinden bir roman yaratıyor. Aşk-ı Memnu gerçekçi bir romandır ama psikolojik gerçekçilik üzerinden ilerleyen bir roman. Şimdi detaylarına geleceğiz. Aşk-ı Memnu'da herkesin malumudur ki bir evlilik var. Bihter adında 22 yaşında bir genç kadın kendisinden oldukça yaşça büyük, 50 yaşlarına yakın Adnan Bey ile evleniyor. Adnan Bey'in bir kızı bir oğlu var. Yani Bihter ikinci karısı oluyor Adnan Bey'in. Adnan Bey'in tabii ki maddi sıkıntısı yok. Bihter ve ailesi ise, Bihter'in babası çoktan ölmüş.
Annesi ve kız kardeşiyle birlikte yaşıyorlar. Aynı zamanda bir de damatları var Nihat adında. Bunların hepsini zaten diziyi izleyenler herkes biliyor bunu. Şimdi bu romanı sadece yaş dengesizliği olan bir evliliğin trajik sonu olarak okumak mümkün mü? Yani buraya indirgemek gene bir basitçilik olur. Yani burada elbette ki bir yaş dengesizliği var. Yani Adnan Bey ile Bihter arasında bir yaş farkı var. Sadece bu değil. Yani Halit Ziya Bihter'i yaratırken biz onun bütün psikolojik süreçlerine, yani düşünme süreçlerine hakim olabiliyoruz. Bihter evlenirken kesinlikle kötü bir eş olmak, Adnan'ı aldatmak için evlenmiyor. Bilakis Adnan için iyi bir eş olmak, çocuklarına anne olmak iddiasında. Çünkü Bihter'in kendi annesiyle bir takım problemleri var. Yani annesiyle bir yarış, bir nasıl derler, üstü örtülü bir psikolojik savaşı var annesiyle. Çünkü babasının ölümünden annesini sorumlu görüyor ve annesinin yaşantısı, annesi biraz hafif meşrep diyebileceğimiz bir kadın, eğlence alemlerinin piri olmuş bir kadın ama sosyetik eğlence alemleri öyle şey yani ayağa düşürmeden. Dolayısıyla Bihter annesinin bu hali vaziyetinden dolayı kendi önlerinin kesildiğini, düzgün evlilikler yapma imkanlarının kalmadığını, hayatlarının içine annelerinin hırslarının, ihtiraslarının, arzularına yenik düşmesinin hayatlarının içerisine bir tür göktaşı gibi düştüğünü, mahvettiğini düşünüyor. Dolayısıyla Adnan Bey fırsatı çıkınca hemen üstüne atlıyor. Hem artık maddi sıkıntısı olmayacak, istediği her şeyi alacak, her şeye sahip olacak. Hem düzgün bir eş nasıl olunur kendisine, cümle aleme gösterecek, başarılı bir evlilik yapacak vesaire vesaire. Hem de annesine nazirede bulunacak. Yani sen kötü oldun, ben iyi oldum gibisinden. Bu niyetlerle yola çıkıyor. Ama dizileri izleyerek bunları bilemezsiniz. Bunu ancak Aşk-ı Memnu romanını okursanız orada karakterler yalnız kaldığında, kendi kendilerine kaldıklarında Halit Ziya onların zihninin en dip köşelerinde neler döndüğünü bize hissettiriyor, farkına vardırtırıyor. Bu yüzden romanı okumamız gerekir. Yani bu roman aslında psikolojik gerçekçi bir romandır. Bir aşk oyunları romanı değildir. Psikolojik gerçekçi bir roman olduğu için dizilerinden öte bu romanın kendisi okunmalıdır. Zira sadece Bihter değil. Mesela Adnan Bey'in bu evliliği yaparken ne beklediği, ne umduğu, ne bulduğu onu da görüyoruz mesela. Onun da zihnin içinden geçenleri okuma fırsatımız oluyor.
Sonra Adnan Bey'in kızı Nihal'in baştan itibaren Bihter'le yani uzlaşmaz bir tavır ortaya koyan Nihal'in kafasının içinden neler geçiyor? Bunları görüyoruz. Behlül karakteri, mesela Behlül karakteri en iyi şekilde romanda anlaşılır. Nasıl hayata baktığı, ne düşündüğü en iyi şekilde romanda anlaşılır. Yani hatta 2008'deki Aşk-ı Memnu dizisini izlerseniz Behlül'e sempatiniz bile olabilir. Ama gerçek Behlül o kadar sempatik değil yani. Romanı okursanız gerçek Behlül'ü daha iyi anlama fırsatınız olur. Özellikle karakterler kendi kendilerine kaldıklarında, bir içsel muhasebe yaşadıkları anlarda onların kafasından neler geçtiğini bize sergiliyor Halit Ziya. Çok başarılı. Yani döneminin standartlarını düşünecek olursak gayet iyi, gayet iyi. Yani mesela dönemin romanlarına baktığımızda şöyle bir çiğlik görürüz. Bir anda dışsal bir tesadüf olayların akışını değiştirir, karakterlerin davranışını değiştirir. Böyle değil. Halit Ziya'nın Aşk-ı Memnu'sunda öyle hüdayi nabit ya gökten düşme bir tesadüfle olaylar karışmıyor ya da gelişmiyor. Tamamen kendi içsel dinamikleri içerisinde yürüyen bir hikaye var. Baştan itibaren karakterlerini belirlemiş. Setup'ı kurmuş iyice. Demiş ki yaşlı adam genç karısı. Yaşlı adamın kızı, üvey anne, üvey kız gerilimi. Yaşlı adamın evinde yakışıklı genç bir başka erkek. O ve diğerleri arasındaki cinsel gerilimler. Bunları adam çok güzel örmüş. Ve hazırlamış yani. Bütün setup'ı hazırlamış, kurmuş Halit Ziya. Ondan sonra başlama tuşuna bir basmış. Roman tıkır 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 kendi doğal süreçleri içerisinde, ya eşyanın tabiatının gerektirdiği süreçler içerisinde akıyor, olaylar gelişiyor, karakterler birbiriyle ilişkilere giriyor, dinamizm kazanıyor, buradan psikolojik süreçler ürüyor, bunları gösteriyor. Harika, enfes, tam bir usta eseri. Tam bir usta eseri. Öyle dışarıdan bir gün at arabasının bir tanesinin tekeri kırılınca o biri geç kalmış da o biri yetişemeyince şöyle böyle değil. Yani bu roman baştan düzgün bir setup'la kurulduğu için kendi kendine doğal süreçler içerisinde tıkır tıkır akıyor. Karakterler doğanın gerektirdiği, kendi doğalarının gerektirdiği noktalara varıyor. Karakterlerin gelişimi bile doğal süreçlerin etkisinde. Bu da naturalizmdir. Zaten dönemin Batı romanında gerçekçilik ve naturalizm zirvededir, had safhadadır. Halit Ziya da buna öykünen bir roman yazarak mükemmel bir iş başarmıştır. Türk romanı açısından bir gururdur Aşk-ı Memnu. Yani öyle basit bir yengecilik hikayesi, işte vay şöyle mi böyle mi Vay bu yalıda neler dönüyor kanka tarzı bir şey değil ya. Bu basitleştirmedir. Bu olayları ayağa düşürmedir. Avamın bu işi yani doğru söylemek lazım. Avamın okumasıdır bu yani. Dolayısıyla tekrar söylemek istiyorum ki bu roman ölümsüz ünvanını taşımayı gerçekten hak eden, gerçekten başarılı bir romanımız. Yani 1899 ile 1900 yılları arasında tefrika ediliyor Servet-i Fünun'da. Daha sonra 1901 yılında kitap haline getiriliyor ve 1939'da Halit Ziya tarafından tekrar sadeleştirilip Türkçeleştiriliyor. 1963'te bir kere daha Türkçeleştirmeye uğruyor. Daha sonra tekrar çeşitli versiyonlara basılıyor. Parantez içine işte kelimelerin anlamları, günümüzdeki anlamları yazılarak basılıyor. Dipnotlara günümüzdeki anlamları basılarak yazılıyor falan filan. Birçok yayın evi, birçok defalar Aşk-ı Memnu'yu basıyor. Türk insanı da keyifle okuyor. Çünkü hakikaten bu takdiri, bu sevgiyi hak eden bir eser. Anlaşılması gereken nokta şu: psikolojik gerçekçi bir romandır ve de naturalistik özellikler de taşır. Burada şunu söylemek gerekir naturalistik derken. Eğer romanı okursanız Bihter sürekli Firdevs Hanım'ın kızı olduğundan şikayet eder ve yaptığı, yani Behlül'le yaptığı aldatma olayının annesine bağlar. Yani doğuştan getirilen soya çekimli, annesinin zaten işte kızı olduğu için böyle davrandığı şeklinde olayları yorumlamak ister. Yani burada Halit Ziya şunu demek istiyor. İnsanlar tamam kendi iradeleriyle bir şeyler düşünür, tasarlar. Nedir mesela o? Bihter ne diyordu? İyi bir eş olacaktı, iyi bir anne vesaire falan olacaktı. Firdevs Hanım'ın kızı, Firdevs Hanım'a inat düzgün bir hayat yaşayacaktı vesaire, değil mi? Yani iradesi bu yöndeydi. Ama ne oldu? Firdevs Hanım gibi kocasını aldatan bir kadın konumuna düştü. Yani soya çekti. Burada da Halit Ziya demek istiyor ki kalıtım, soya çekim, kişinin iradesiyle almış olduğu kararların üstünde etkili olur. Esas olan kalıtımdır, irade değildir demek istiyor. Bu detay da atlanmamalı yani. Bunu bir romana yerleştirmek ve bunu ispatlayan bir roman yazmak. Türk romanında genelde <laughs> gözlenmeyen müthiş bir yaratıcılık diyorum ben buna. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Burada bitiriyorum.